Hi YouTube. Vallahi açıyı zor bulacağız biraz ama bakacağız şimdi. Evet, bugün telefonumuzla beraber bir webcam yaptık. Harika bir şekilde tripodumuzu kurduk. Şimdi az sonra size bir Hasselback patates yapacağız. Ee, çalışmalarımız sürüyor şu an. İçeride mutfağımız kuruluyor. Ee, mutfak şefimiz Sayın Şerafettin Görkem Ünal, Odunaz Profesör. O şu an içeride halledecek her şeyi. Ondan sonra da görüşeceğiz ve mükemmel bir patates yapacağız. Hem de Airfryer'da. See you later. Evet, patates videosunu attık. Aman şey işte ya. Patatesi attık Airfryer'a. Şimdi oluyor. Bu videoyu sessiz çekeceğim. Böyle ışır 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 sesler gelsin istiyorum. Onu da YouTube'a vlog çekiyorum. E bak bakalım, göreceğiz. Öpüyorum. E, ne yaptınız? Vallahi var ya, bugün işten geldim. İnanır mısınız? Geldim, video çekiyorum. İşte böyle yani. Az da size anlatayım dedim derdimi. Burada ne var? Barilla'nın şeyi var. Makarnası. Güzel bir şepsimiz var. Güzel bir çaydanlığımız. Tam burada ekmeğimiz var. Bir taraftan da kendimi şeyden izliyorum. Ekrandan nasıl çıkıyorum diye. Şimdi yirmi beş dakika bekleyeceğiz. Bakacağız. Artık bir şekilde yapacağız. Ya şöyleyse. Hı. Hazır mısınız? Geliyor.